Selamünaleyküm. Aşkın İzinde YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Allahu Teala her türlü eksik ve noksanlıktan münezzehtir. Onun zatının künhünü idrakten yeryüzü ve gökyüzündekiler acizdir. Cenab-ı Hakk'ın bu ismini zeval vaktinde, yani güneşin gökyüzünün ortasında batıya doğru hareket etme zamanında çokça söyleyen kimsenin kalbi manevi kirlerden temizlenir. Arif kimsenin bu, isim, bu isimden nasibi şudur. Bu ismi şerif ile arif, gönlünü bütün beşeri bağlardan, nefsani isteklerden ve şeytanın vesveselerinden temizler. Zahirini şeriat ile süsleyerek Allahu Teala'nın katında yakınlık bulur. Onun mahbubu olur. Nitekim Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmuştur. Şunu iyi bilin ki Allah tövbe edenleri de sever, temizlenenleri de sever. Allahu Teala'ya emanet olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.